Salam əziz izləyicilər, xoş görsüz sizi Let's Play with Vilmaster kanalında. Mənim adım Vilmaster. Əziz izləyicilər və biz yerdən PUBG-dəyik. Amin. Miramar xəritəsindəyəm. 4-cü oyunçu yundan iriyən. Ə <laughs> Özü çıxdı da. Heç e, salam vermə izləyicilərimə. 9 saniyə qaldı. Güvət, <laughs> mən e, burada qaldayım. Yerdən salam versəm bir dələ zərbə. Arda Efes nasılsın? Ya bunlar niye mikrofonunu niye atmıyorsunuz abi? Bu, bu ne kasiyet? Bu ne kasiyet? Herden Teşekkür <laughs> <da. da. gülüyor> her ederim ama herden karanlık olur, ol, herden ay aydınlık olur. Işte. Hayır, siz az daha kadar ne? Koy bizde yok <laughs> ha, hayır. Allah cüneylerimiz saran çadır kuralım. Holi şeye otluğa tullu felan şey denlir yığır eyvul Jot ayesin hamsini yık ayesin gözün dolsun uzinle jot hamsini de jot apasın Ayesin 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 Evet Evet Çağırdım çağırdım Burda adam var <laughs> Ardanı öldürmek istedim öldürəm ben <laughs> Ha her yerde adam var Ne ayısın lan hara kadar ne olur ne lazım Oy bile neler var ha bunu Ay bunu mavi bunu eskisi mavi Niye Yes SKS benim oldu Ayyyy ne mavi, <gülür> <laughs> <Eskisi> mavi. <laughs> Görsem ben Allah köyden mahreye Allah sen sevdim bana Sen eskiyesi gibi götürürsene Sıcağım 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 <laughs> Süper, Ardanı öldürmək istəyir. Canlardan öldürəcəksən. <laughs> Qar vermə yerinə. Arda, abi, abicim. Mən ayaqlamaq istəyirəm. Hə. Burdan? Hə, hə, ona bax görüm. Mən bilmirəm. Assalı bu məni ayaqlamaq istəyir, hə. Amma mən vurmaq istəyirəm. Sənin zaxına rəhlər. Tüşəb. Düş en O seni götürme Maşından ezeme istiyordu azam ben ben Bu eliyle ne bi Özüm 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 Bu maşın içinde Maşın içinde Maşin Maşın içinde bomba atmayın he yani övünmüyosun Hayır ediyosunuz <laughs> Arda, Arda abi yardım et bize. Arda yakın altında Arda kömeyle ne olur. Kala telaz. <laughs> kala kala telaz. Sen olmaz yazınız değil mi? Bu insan ne yapıyor? Değil, Sana değil abi profesörü. <laughs> profesörü öldürmek istiyorduk abi yardım et bize. Yalan söyle Arda sakın kaldırma Arda Seni öpüyorum Arda, Arda. Türk kardeşim benim yardım et bize Aşın. Birlikte Arda tüm, sakın. tüm tüm e, Miramarı zapt edeceğiz Arda ezilafa kulağı asma Arda Ezilafa kulağı asma abi. abi bana da yardım et Uyuyor muyum o? Lan da a, abi bana da yardım et. Arda. Ne olursun. Arda biz de şey, seni ona özledim dedi şey. Ben ne Rusya, Ben o Rusya tamam. bilmiyorum. Arda bana yardım et. Abi, sizlerinin kurbanı olayım. Sağ ol abi. Allah seni üstümüzden eksik etmesin. <gülüyor> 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 ha ne yapıyorsun Eci? Allah, Allah. Allah belanı versin Eci laf. <laughs> <Ben gülüyor> <bir> <laughs> <dannyayım. gülüyor> <Seninle> kaldırır mısın? <laughs> kaldırma Kaldırmayacak. Göreceğiz. Ceber sen beni kaldırmadın o da seni kaldırmayacak Esin kal kaldır söylüyorum Bununla ahtıran bizim youtube izleyicilerimizin şerefine Ben çamba bak kömel ha Ben öldüm tez ona ya Gözde de öldü mü? Ben öldüm ben öldüm ben Tertan mı? Tertan mı? Öl lan sen yedinci orana kadar ser olursun Doğru, yer, şey. Dava yeri cehennem ol ne? Burada bir tane maklı koysa donamağını Ne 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 Yes, kill me. Yes, yes, yes. Akırsın. <laughs> <da> şey sen de. Şey ben... Jack kimi məni, Jack kimi öldürdü, də <laughs> kimi. <laughs> <laughs> Onlara bir təhlükə. Gəl. Atram bura. Hardadır? Ana. Dur burada. Biz çıxıb yan gəldik. Ay, plan, nə olur, və nə olur və vur, vur. Hadi vur. Ala vur. <laughs> vur. Vur, He, vur. <laughs> vur. He, vur. He, da vur. Vur da vur. Vur da. Vay oradan da vurur. Ha ölmemişim. O müsse evden vururlar. Sağım, ya, üzere, sağ ol meşgul. Bir daha üzülü sağ ol. Bir sağ ol. Kimi vururdu ne Kimi vururdu ne yapıyorlar? Zdok ni tuvari. Kör kör ama bu. Birini öldürdüm. Bir de kavamdadır. Ma vururuz ola. Her kriş altında da zıla. Haydi ma ya sana da biri kız ol. Ya buran kaldırım sana. Ya buran. Kızım kaldırım. Ama çok çetin. Her tahan mısın öldürdük ha? gel Gel gel. Kaldırdı kaldırdı dedin. Test test test. Hele varım. Ben bezim et sıkıldım bunlardan abi bunları öldürmek lazım. Öldürme diyor diyor. Amin çok kavaktasın amin. Şerefsizleri kıracağım. Ben kolada. O yüzden sizi Aha oradan koydular mı? Hayda hayda beni vurdular Ben Tağlarlar. ben vurdular Ben vurdular bana koydular. Ne yiyeceksin? Orada da da adam Yalnız yalnız. Alt alt, alt. Amma siz masaxeftdəsiniz məsəl. Ha! <laughs> ha, benzin qutardı. <laughs> evet, ha, <laughs> A, etsin, benzin qutardı. Əgər benzin götmürsə, yaxşı görməlisən. Ay, əgər benzin götmürsə, insə Allah dalalı versin, nə isə. <laughs> enerjisi, necə yandır. Gəl görək, Harvid, gəl o şaya gəy, yanına gedək. Gözünə verim püsüçünlə. Getdi. Üç verim püsüçünlə. Sən də şpritsan haslandı. Mənnə pulsuz 830 nə ver? 10x-i məndə. Tombanın yanına gedək, gedək. Hə 5.56 gedək orada bəyanaq. Nə onunla bağlıdır? 7.62-im var. Məndə 8x sniper var, ala götür. Ha, oğlum, çox şükür. Onda 7.62 də bir? Hə, yerində bu 7.62-im yoxdur. Ha, elə o yudur, 5. Ha buradan başın var can başını gördün. Gürlele oğlum. <laughs> bak. Ana hırsız, mazalasız pusat maşı. 3 3 4 3 4. Tamam be. Gel alsın. Kalk kaldır bak AHAHAHAH Kutum kanına giremiyosun Kutum kanı bağlamışım ya Kutum kanı bağlamışım asıl miyim ne demek Öldür he Beni öldür <laughs> <şimdata. gülüyor> ya El El koy, yani. koy, olsun, Ali, ya koy koyma, Tamam mı onu Lan neresi spritçem var en orda Evet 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 diye. Hatta bakmıyosun de tamam var bunu. Aa, alle va. Oğlum, sefer zaten yanmazsın, anladın <laughs>